Abi üçü de e, şey S M G'li gördüm ben. Belki biri de A K'li olabilir, emin değilim.
Oğlum roketle gelmişlerse A K vardır yüzde yetmiş.
Kahve kutuluydu abi.
Oğlum ne var?
Bunun dışında biri var, kim o?
Biziz biz.
Burada hiçbir set yok, kahve kutusu basabiliyorsun sadece.
Öldü biri.
Gördüm adamı kayanın üstünde.
Şerefsiz sizi bulacak, vuracaklar.
Bizden mi? Bizden o.
Biri öldü. Abi S M G'li dedim ben size işte bak.
Tamam o da öldü. O da öldü. Headshot yedi.
İki, iki kişi kaldı, iki kişi, iki kişi. Birini öldürdüm ben.
Ama öldü öldü. Diğerini de ben öldürdüm. Tek kişi kaldı orada.
Tamam bekleyin.
Gelmeniz lazım.
Abi iki kişi attım adam.
Sizin arkanızdan biri geliyordu, vurdum şerefsiz.
Ben de double attım. Ben de double attım. Ölmedi.
Solda biri var. Solda setli, siyah setli solda biri var.
Benim benim bak benim.
Tam solda biri var işte bak, deri setli çıkıyor şu an, dağa çıktı.
Biri biziz biziz biziz.
Bir tane cıbıl öldü giden.
Deri setli siz misiniz abi? Vuruyorum bak.
Deri set değil, yok.
Aa dis dedim ben size ya. O da onun o eve giriyor.
Öldü.
Headshot attım. Deri setli öldü, headshot attım.
Bu evde tek kişi kaldı. Şunu kesmemiz lazım. Expert'ın notunu.
Ben kendi lootuma gidiyorum, elleme beni.
Nerede bu adam? Bu adam nerede?
Gel A K'ni aldım sadece.
Evin içinde mi?
Ya evin içinde, evin içinde.
Evet.
Oo, M P beşli bir bizi arkalıyordu, öldürdüm.
Headshot hadi attım. O da düştü, ben de düştüm. Kaldırın beni, beni kaldırın. Ceviz yanındayım.
Abim!
Çektiğimiz Adana'ya bekliyoruz.
Oo adam şeydi, adam şey yap.
Ulan tam girerken timinglemesi.
Ömer, Yusuf sana bir şey söyleyeyim mi? Değil mi? Ben buradan canım gitmeden atlarım.
Bu ne lan? Hiçbir halt olmaz mı evde?
Susun bir dakika.
Atla bakayım hadi.
Beyler tamam artık sessiz beyler.
Bir dakika, sağa sola.
Ömer öyle davranır mı be?
Bizimkilerin yanına gidiyorum.
Çok bir şey yok. Bir para.
Patladı, geçmiş olsun.
Tamam ya, aldıklarını al gel. Kayda değer bir şey aldın mı fazlasıyla?
Şuradan nasıl çıkacak o, o sıkıntı ne, nasıl çıkacak?
Ee, abi eşyaları vereceğim ben size.
Şuradan verecek mi şimdi? Ne yaptın? Expert hızlı olman lazım. Şşş.
Abi bir saniye. Mental kapat.
Oradan çıkamazsın. Çıkamazsın.
Adam mı var?
Sur kapısına gel hadi hadi. Geç kalacağız buradan.
Ben random sıkıyorum ya. Şimdi fight'ta might'ta drop girer.
Sur kapısına gel direkt.
Uğraşamam.
Yusuf sen alıp götürürsün, biz bizimkilerin yanına gidelim.
Arkana dikkat et abi, bak o kapıdan pikleyen oluyor. Arka taraftan gel.
Almıyor.
Oğlum niye gelen yok ya?
Aradan alabilir miyim?
Aha geldi adam, geldi geldi.
Bak.
Nerede?
Nerede?
Attım attım.
Azmatla geldi. Bak baktım yönde. W'de şu an.
Öldü.
Abi siz ikiniz çok sakatsınız.
Alıyorum.
Aa bir tane daha geldi.
İki yerde duruyorsunuz.
Sal, sal bizimkilere gideceğiz. Sal, kill çek. Çabuk gel.
Nerede o?
Şurada ha yukarı çıktı.
Kim yokun ben de çabuk ol.
Verebilirim size ya.
Vuruyor beni.
Görüşüm yok.
Kill çek hemen.
Gördüm.
Çok iyi vurdu. Full set adam.
Tamam bir.
Abi bayağı.
Tepede var kayalıkların üstünde üç yüz kırk.
O ağaç mahvediyor şu an beni.
Kutulara bak abi.
Sen mi sıktın?
Ben sıktım ha. Şimdi adam adam gelir. Drop yemesin.
Abi benim eşyalar kimde? Ben o Ömer abinin yanına gideyim ya.
Expert diyor. Aman expert de diyorum. Kadar
Hızlı yanıcı.
Hızlı yanıcı güzel.
Verebilirim benim eşyalarım kimdeyse.
M iki.
Kadir abla da A F K.
Çok iyi M iki.
Diğeri nerede?
Gel, gelsin verir.
Diğeri sönmüş mü?
Sönmüş de bilmiyorum nerede abi.
Abi biri alındı mı yoksa?
Zannetmiyorum. Buraya hiç adam gelmedi.
Geliyorum. Gelin bakayım mı? Ne diyor?
Tankın altında büyük bir ihtimalle ya.
Tamam geliyorum bakacağım dur.
Geliyoruz abi dayanın.
A K mi oynasam acaba ben? Al M iki sen.
At bana.
Canın kaç expert?
Al şunları.
Abi adamlar nerede? Şimdi info versenize.
Adamlar bizim burada abi.
Tamam, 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 tamam.
Bastım bir tane sana.
Dört
Sen
Bizim geldiğimiz yerde mi?
Bir, önümüzde, önümüzde.
var.
çok kolsuz adam.
Ee,
Bende şırınga bitti.
Tamam. Kadavra abi önümüzde.
Şırınga da atarım yanıma gelirsen.
Geliyorum. Daha oraya nasıl gireceğim? Bekle bir dakika.
Bekle bekle. Gel gel arkana atıyorum.
Adam çatıda çatıda.
Altına atıyorum. Gel gel.
Çatıda adam var.
Alta bak. Üst, üstüne bak.
At at at, hızlı at.
Attım iki ta dört tane.
Ha çatıdaki bizdenmiş. Hani nerede adam konumda diyordun?
Abim ölmeden.
Biri öldü, biri öldü Ömer abi. Full H Q.
Nerede?
Öldü.
Di.
E, o senin durduğun kumlukta.
Ne tarafta abim tam? Diğeri nerede?
Diğerini bilmiyorum. Bir, bir tane gördüm öldürdüm.
O hazmatlı gelen arkanda adam, arka tarafında.
Nerede adam?
Abim arkanda arkanda ne yapıyorsun? Bu kim gelen hazmatlı? Abim sana rushlıyor olabilir. Emine bir kişi gitsin, Emin'le kalsın.
Emin
Beni görmedi abi adam bu arada. Silencer'ım var diye.
Nerede öldürdün? Bana tam info ver.
Önünde direkt soluna bak, soluna bak.
Gördüm birini.
Bir kişi toplasın abi, bir kişi.
Abi
Ben şırınga.
Hangi patladı?
geleceğim hemen.
Diğeri de burada bir yerdeydi. O diğerini aldık tankı.
Tanka aldınız mı?
O diğerine ben body vurdum. Sen üç body vurduysan ölmüş. Gördüm gördüm gördüm. Soldan içeri giriyor. Mermi bitti. Adam bir canı var.
Geliyorum.
Gördüm de gitti ya.
Aynen tam ben de gördüm.
Nereye gitti? Dışarı mı çıktı?
Çıktım iki tane.
Devam ediyor. Hayır hayır oradan içeri doğru devam.
Yok yok dümdüz devam ediyordu.
Bina girdi.
Binanın içinde mi?
Balkonda. Silence'ı yiyorum. Yardım. Balkonda dikkat edin. Full H Q balkon. İki iti var.
Benim yanımda. Öldü.
Tamam. Sen dikkat et, adam bizim burada.
Bir daha öldü full H Q.
Mavi kafalı mıydı?
Bir tane daha buradaki öldü.
Aynen mavi kafalı.
Bu da beyaz kafalıydı.
Arkamdan gelen kim çimenlerden?
Bizimkiler bizimkiler.
Şu anda var ya konseye benzedi. Bir saniye toplanın kamp ateşinin etrafına. Konseye benzedi şu anda. Tartışma yapacağız burada. Az önceki fight neden çıktı?
Az önceki
Senden ötürü abi.
Az önce adam tank patlatmaktan dolayı çıktı kanka.
fight'ın.
Abi o
Şimdi hepiniz karşıma gelin. Dizilin şöyle. Kamp ateşinin yanına köylüler gibi.
Hadi burada soğuk diyelim.
Lan oha, kim ittiriyor oğlum beni?
Evet.
Çekil.
Ceviz Bey, e, özellikle baş suçlu olarak sizi alabilir miyiz?
E, odun var mıymış Emin?
Konseyin başına.
Çekil la.
Ceviz Bey.
Expert çeksene. Ha, oraya geç.
Birinci suçlu Ceviz. İkinci suçlu kim? Hadi onu kararlaştıralım.
fight'ta kim götürdü?
Ben ben.
Bak.
İkinci suçlu abi ee, biz fight'a giderken bizimkilerin ee, tank patlatmaya gelmemesiydi.
Evet.
Yok.
Niye gelmediniz?
Ne?
A- abi onunla bir
Sus!
Ben tam bir saniye açıklama yapmak istiyorum.
alakası yok.
Bir saniye.
Evet.
E, e, biz surun
Hayır abi şu an sıra bende.
Bir dakika, bir dakika.
içine girdik.
Milletim, tek tek konuşun.
Allah Allah.
Aa, konseyde böyle olmuyor. Atarım sizi dışarı.
Şimdi bak bir dakika bana geliyor. Benim konuşmam lazım.
Abi. Hayır.
Evet. Expert sizi dinliyoruz.
Biz surlu, surlu base'in içine girdik. Oradan ben barut falan silah çıkardım.
Peki. Burada dur. Burada dur.
Aynen. Bir K barut aldık oradan.
Biz biz size tanka gidiyoruz dedik. Siz halatlı merdiven getir, onu getir, bunu getir, şunu getir. Evet, buna ne cevabın var?
Abi, biz surlu base'in içindeydik. Bir saniye. Taşlı surlu base'in içindeydik. Ben orada malzemeler, adam yatıyordu içeride. Setli silahlı adam yatıyordu. Dedim ki merdiven getirin, o adamı da alayım dedim. Ben içerideydim zaten.
Bana ne bundan biz tanka giderken?
Abi şimdi sıra bende.
Sen git.
Abi işte
Anlatıyorum.
Sen elendin.
diyorum ki bizi bek.
Bak.
Evet kadabra, sıra sende.
<laughs>
Anlatıyorum. Şimdi abi. Dur, dur Allah aşkına dur. Biz benim şuna bakıyorduk.
Sen sus. Çok uzattın.
<laughs> Abi zaten olay şu beyler ha.
Evet, sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
Abi o kadar cam basmışlar.
Ya be,
Boşa gidiyor sonra
Kamp ateşinde
ben, benim suçumuz olduğunu
şırıngalar abi.
dolar şimdi, yüzde yüz konfor var.
düşünmüyorum.
Bir salır mısınız abi? Bir salar mısınız?
Evet, e, şimdi sizi dinliyoruz Emin Bey. Oğlum sen öyle bir şeyi yaptın zannediyor musun evde yaşayacaksın? Allahu Ekber. Kaya nerede? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Kapat.
Gel lan buraya. Pezevenk.
Abi.
O gıdım era, o gıdım era. Gel lan buraya.
Ömer abi Expert A K'ni çaldı Ömer abi.
Hayır abi çalmadım, sandığa koydum.
Oo Ömer abi bu şırıngalar ne? Maşallah maşallah.
Ya <laughs> çıkamıyorum.
Ömer abi A B D'yi mi sorarsın bu şırıngalar ne?
Yavşak.
Ne?